Tourist Bus Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar alttaki duraktan yolcularımı aldım. Şimdi dağ yoluna yukarı çıkacağız. Bakalım dağ yolu nasılmış hep beraber görelim. Şuradan çıkacağız. Casillas del Angel'a kadar gideceğiz. Daha sonrasında yolculuğumuzu bitireceğiz. Evet, önemli şeyleri anlatmıştım ilk iki bölüm. Şimdi önemli şeylerin dışında artık yolculuk yapıyoruz. Ve önemli bir dağ yolu burası. Önemli bir dağ yolundan çıkacağız, gideceğiz. Oyunda çok şey var arkadaşlar. Mesela bu az önce gördüğünüz araba çamur pislik içinde. Çünkü arabayı yıkatmadım. Uzun yoldan geldim. Bayağı bir uzun yoldan geldim. Kaç saattir oynuyorum şu anda ki ben? Gündüz saat 3.30'dan beri yani şeydeyim, turist bus'tayım. Şu anda arkadan saati görüyorsunuz. Göremiyorsanız saati söylüyorum. Saat hemen hemen 11'i çeyrek geçiyor gibi değil mi? Şu anda ben de tam göremiyorum ama hani o saatlerde videoya başladım ben. Hani o saatten bu saate kadar Tourist Bus Simulator oynuyorum. Oyun gerçekten güzel. Bakın Steam üstündeki eksi yorumlara aldırış etmeyin. Ben takip ediyorum. Çoğu kişiye bakıyorum. 0.05, 0.07 saat oynayıp gelip olumsuz yorum yapan var. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yani bu öyle bir saçmalık ki yani siz o oyuna bir simülasyoncu gözüyle bakmıyorsunuz. Yani bu mantıkla bakıyorum. Ben de bu mantıkla bakıyorum. Yani bir simülasyoncu gözüyle bakmıyorsunuz oyuna. Hani ekonomi sistemi gelmiş oyuna. Adam belki ekonomi sisteminden haberi yok. Adamın belki dediğim gibi ekonomi sisteminden haberi yok. En çok da sinirim bozan şey ne biliyor musun? Oyunda hiçbir değişiklik yok demesi. Bunu neye dayanarak söylüyor ben onu bilmiyorum. Yani oyunda hiçbir değişiklik yok demesi nedir? Oyunda o biçim bir değişiklik var ki. Yani ekonomi sistemi oyunu yerle bir etmiş zaten. Yani ne bileyim, yerle bir etmiş dediysem arkadaşlar kötülemek anlamında değil. Hani komple değiştirmiş anlamında. Oyun havası değişmiş ya. Şimdi ben açıp Fernbus oynasam, yani Fernbus'tan aldığım bundan aldığım zevki Fernbus'tan alamayacağım. Hani böyle de bir durum var. Birebir iletişime geçtim şeyle, tml ile. Şu anda etkileşim halindeyiz. Bakalım ilerleyen zamanlarda cevaplar geldikçe ben size aktaracağım. Ama tabii ki de yasak var arkadaşlar. Cevapları da aktaramıyoruz biz sizlere. Neler olup neler biteceğinin cevaplarını açıklayamayacağız. Ama bu yasakların falan kalktığı zaman söyleyebiliriz. Sağ olsunlar. Ellerinden gelen desteği de yapıyor yani TML'de şu anda. Hani bizlerle bayağı bir iletişim içine, etkileşim içindeyiz. Sıkıntı yok.
Oyun güzel. Oyuna laf atamayız zaten. Atamam da. Çünkü şu anda piyasada bunun gibi bir oyun yok. Fark ettiyseniz bilmiyorum ama hani bunun gibi bir oyun bulun, getirin. Yani yok arkadaşlar. Hani bu ekonomi sistemine dayalı bir oyun yok. Bus Simulator 18 var diyeceksiniz bakın. Bus Simulator 18 var diyeceksiniz de. Hani Bus Simulator 18'de bu oyunun arasında dünya kadar fark var. Çünkü o bir şehir içi otobüs oyunu. Yani şehir içi dolmuşçuluk simülasyonu yapıyorsunuz onda. Ama bunda değil. Bunda şehirler arası otobüs. Ve yolcu da taşımıyorsun. Tur taşıyorsunuz. Tur otobüsü arkadaşlar bu. Yani tur yolcuları. Turisttir, odur budur. Oyunun adı zaten Tourist Bus Simulator. Yani bu konuda biraz daha dikkatli davranırsak hani böyle olmayacaktır. Yani Steam'deki o verilen yorumlara, şeylere bakmayın kesinlikle. Gerçekten yanlış bir bilgi. Çünkü ben o olumsuz şey verenlere, tam olumsuz şey verirsin. Ben de veriyorum mesela. Olumsuzlukta ne var? Olumsuzlukta optimizasyon yerle bir arkadaşlar bu oyunda. Onu size söyleyeyim yani. Optimizasyonla ilgili bir şey yok. Optimizasyonu kötülüyorum. Ama inanıyorum ki optimizasyon düzelecektir. Yani bu oyunu bu şekilde bırakamazlar. Ha, bırakmayacakları da kesindir yani. Oyun zaten çıktığında 3 GB güncelleme geldi. Ayrıca 298 MB daha güncelleme geldi oyuna. Şu anda bugün bir güncelleme daha gelebilir ya da gelmiş de olabilir. Hiç bilmiyorum. Yani oyunu düzeltmeye çalışıyorlar. Bu oyun çökme hatası varmış. Oyundan atma. Ben hiç karşılaşmadım şu ana kadar. Yani oynama saatim hani 40 saati vurdu artık da. Hani hiçbir oyundan atma şeyiyle karşılaşmadım sorunuyla. Ben oynuyorum. Adam 1080 Ti almış, oynayamamış, bırakmış. Ya ben 1050 ile nasıl oynuyorum ya? Bizim Yüksel 1060 ile nasıl oynuyor? Ben onu anlamıyorum. Ve ben hep şunu savunuyorum ya arkadaşlar. Hiçbir şeye ön yargıyla davranmayın diye. Bu arada mikrofonun standı o kaçırın. Haberiniz olsun. Ben diyorum yani ön yargıyla hiçbir şeye davranmayın diye. Aslında bir yandan haklıyım ya. Ön yargıyla davranıyorsunuz. Kötü yorum yaptığınız zaman bu adamlar artık desteğini kesmeye başlıyorlar. Hani siz ne kadar olumlu yanıt verirseniz bu adamlar daha da iyilerini yapacaktır. Emin olun. Emin olun buna. Yani ben şu oyunla beraber arkadaşlar artık TML'nin gerçekten istese gerçekten bir şeyler yapabileceğine şahit oldum ya. Gerçekten istese bir şeyler yapabilecek.
Bu oyunun tüm DLC'lerini alacağım. Büyük bir ihtimal. Komple çıkan tüm DLC'lerini bu oyunu alacağım. Ve bu oyunun kesinlikle kanaldan videosunu eksik etmeyeceğim. Öyle canımız sıkılır açarız, sefer atarız, onu yaparız, bunu yaparız. Ama bu kanaldan bunun videoları eksik olmayacak. Mesela The Bus Simulator çıkacak arkadaşlar. The Bus Simulator çıkar çıkmaz onda videolar gelecek. TML'ni yapıyor. Onda videolar gelecek. Çıkar çıkmaz gelecek o da. Hani nasıl bu Tourist Bus çıktı, hemen yetiştirdim videoları tık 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 tık. Hani onun da aynı şekilde videoları gelecektir. Emin olabilirsiniz. Yani ben sevmediğim bir oyunu oynamam. Bunun gibi bir oyun şu anda piyasada yok. Hani var mı arkadaşlar? Yok yani. Bir değerlendirme yaparsanız bir tek Bus Simulator 18 kalıyor şu anda en yeni olarak. Hani en son çıkan oyun Bus Simulator 18. Ha diyeceksiniz 12 falan diyeceksiniz ama 12 de kaç yıllık? Yani artık grafikleri falan da onun da yani berbat. Ama efsane oyundur. Yani o 12'de efsane oyundur, ben size söyleyeyim. Gerçekten güzel bir, en detaylı simülasyon oyundu. Ağır simülasyondur o oyun. Hani bunlar tam ağır simülasyon değil ama hani Unreal Engine 4 motorunun ne kadar geniş bir motor olduğunu görüyoruz. Ve ne kadar sorunlu bir motor olduğunu da görüyoruz. Hep söylüyoruz yani Unreal Engine 4 motoru sorunludur, sorunludur. Aslında öyle bir şey de yok arkadaşlar. Ya bu bizim tamamen kendi abartmamız. Halk dilinde diyeyim. Halk dilinde bu kendi abartmamızdır bizim. Halbuki öyle bir değildir yani, öyle değildir. Şurada mesela heykel var, bakın görüyorsunuz, heykeller var. Görüyorsunuz, onun kafası yok. Kafayı koparmışlar. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? İşte böyle. Hop, devam edelim bakalım. Dağların zirvelerine bu şekilde park alanları yapmışlar. Aşağıyı görmek için. Bu arada biz sizi muhabbete tuttum. Yolları kaçırdık. Efsane arkadaşlar bura. Burası efsane. Onu size söyleyeyim. Yani gayet dikkatli inmeniz lazım. Bu arada 762 kilometre yazıyor Tako'da. Tako'yu bugün saat 3.30'da yeniledik. Yani 3.30'dan bu yana araba devamlı gidiyor yani. Ve 1153 kilometre yapmış. Ben araba sabah başladığımda 240 kilometreydi bu arabanın kilometresi. Bu sonra ikinci aldığım araç. Onu da söyleyeyim. Yani birinci araç şoförde o belli bir seferi var her gün. Saat 11'de belli bir sefere çıkıyor. Gidip geliyor. Ben öyle değil. Ben kendime serbest iş alıyorum. Şimdi üçüncü otobüs de alacağız. Bakalım. İnşallah. Borç yapmadan almak istiyorum arkadaşlar. Bir de zaten borcumuz var şu anda. 190 bin euro mu ne kaldı borç?
Biraz garip. Oyunda bir de şöyle bir şeyler var. Oyunda bu kilitli yerler, kilitli sandıklar, daha doğrusu sandık ne ya? Kilitli konteyner var arkadaşlar. Kilitli konteynerlerin şifrelerini bulursanız içinden para çıkabiliyor ve define haritası gibi yani. Başka nerede konteyner varsa onun şeyini gösteriyor size. Bir de puan kazanıyorsunuz. Onda aktarayım. Yani konteynerleri ama arkadaşlar şunları söyleyeyim. Şifreleri bulmak gerçekten zor. İnsan çıldırtıyor. Bulmaca var yani. Oyun içinde bir bulmaca söz konusu. Oğlum el frenini kim çekti? Tövbe yarabbi. Evet, virajlar bitti. Tatlı viraj arkadaşlar bunlar ya. Bunlar tatlı viraj. Sıkıntı yok. Daha nelere götüreceğim sizi? Daha neler var neler haritada ya. Kimi demiş de harita için bu oyun alınmaz demiş. Oyunda hiçbir şey, hiç değişiklik yok diyenler olmuş Steam'de. Neye dayanarak onu anlamıyorum. Yani neye? Göz görüyor, akıl eriyor arkadaşlar şimdi. Burada ne eksik ne fazla ben anlatıyorum. Yani olanları birebir yansıtıyorum ben simülasyon oyunlarında. Şu ana kadar da bir yanlışım oldu mu? Olmuştur, illa ki olmuştur ama hani ben ne gördüysem ne eksik ne fazla. Hepsini usulünce anlatıyorum. Hani görüyoruz değil mi? Bir ekonomi sistemi var. Şu anki bu oyundaki ekonomi sistemi ETS2'de yok. Yok. Yani tır simülasyonu bayağı SCS'nin yapmış olduğu bir simülasyon. 2012'de yapılmış bir simülasyon ama halen şöyle bir ekonomi sistemi yok oyunda. İkinci el tır otobüs piyasası var. Hadi onu geçtim. Kapsamlı bir ekonomi sistemi var. Mesela yani bunlar olabilir. Bunlar olmayacak değil ama hani şu saatten sonra da artık SCS onu getirebilir mi? Orası emin değilim. Ona emin değilim. Yani onu getirmesi için motoru en baştan düzenlemeleri lazım. Motor en baştan yapılması lazım. Artık bakacağız, bekleyip göreceğiz. Yani neler olup neler bitecek. Hiçbir fikrim yok. Ama şunu söyleyeyim, yani Tourist Bus Simulator'a ön yargıyla davranmanıza gerek yok. Tamam, Fernbus'ı sevmemiş olabilirsiniz. Fernbus sonradan bozuldu. Bunu gerçekten söyleyebiliriz. Fernbus sonradan bozuldu ama yani Tourist Bus için öyle bir şey diyemeyiz. Yeni bir oyun ve yeni macera. Fiyatını biraz eleştirmişsiniz. Evet arkadaşlar, fiyatını biraz eleştirmişsiniz. Bir yandan haklısınız ama bir yandan da haksız duruma düşüyorsunuz. Çünkü şu anki Türkiye'nin durumunu görüyorsunuz. Yani ekonomiyi görüyorsunuz. Türkiye'nin kendi ekonomisini görüyorsunuz. Yani adamlar açıkçası bize da uygun satıyor. Yine uygun satıyorlar bize onlar. Eğer bizim gerçek dolar kurumuzdan Steam bizim gerçek dolar kurumuzdan o oyunu versin. Şu anda o oyunu 300 liraya alamazsınız. Hani bunu ciddi ciddi söylüyorum ben size. Hani şu anda Steam dolar kurunu çeksin 5.5'a çeksin. Ya da 5.5, 5 liraya çeksin hadi bakayım. Dolar kurunu şu anda Türkiye için 5 liraya sabitlesin, çeksin, sabitlesin. Ne olur? Şu anki bu oyun 300 lira. 125 liralık oyun 300 lira. Hadi bakayım. O zaman alacaksın. O zaman mecbur alacaksın. Oynamak istedikten sonra alacaksın. Bir yandan da öyle mantıklı düşünün arkadaşlar. Adamlar kendi Almanya fiyatına. Bakın. tml Studios yani Alman adamlar Alman olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kendi ülkelerine göre bir para biçmişler. Onu da yayınlıyorlar. Adamların kendisine göre o oyun ucuz. Yani yurt dışında o oyun ucuz. Onlara göre ucuz ama bize göre pahalı. Ya bize göre pahalı işte. Normalde pahalı değil ama pahalı. Nasıl anlatayım bunu sizlere onu da bilemiyorum yani. Mantıken böyle. Evet. Güzel bir yolculuk oldu. Muhabbetli bir yolculuk oldu. Değişiklik oldu hem. Dediğim gibi tourist bus videolar gelecek. Devam edeceğiz. Tam gaz devam edeceğiz. İleride Mod Tools da gelecek buna. Modlar da yapılacaktır. İlla ki modlar da yapılacaktır. Hani onda bilgisini ufaktan vereyim. Detayları zaten her videoda aktaracağım ben sizlere. Ne detaylar olduğunu, neler olup biteceğini her videoda hatırlatacağım. Şunu çok soranlar oluyor. İşte abi diyorsunuz VDL yok, Neoplan gelmedi, Setra yok oyunda. Arkadaşlar bunlar eklenecek yakında. Biraz daha sabredin ama bu eklenmeden önce 2-3 tane güncelleme alması gerek oyunun. Birazcık sorunlar var. O sorunları oturtturmaları lazım tamamen. Ondan sonra gerekli güncellemeler gelecek zaten, haberiniz olsun. Şimdi şöyle aracımızdan inelim. Yolcularımızı da bırakalım. Ben gideyim bu arabayı bir yıkatayım. Ondan sonra garajıma atayım. Oyundan çıkarım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.